Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Şimdi geçen sezon olduğu gibi 7. sezonda da kutuları biriktirdim ve 7. sezonda olduğu gibi 8. sezonda da çekiliş yapacağız. Hakan yanında yok çünkü işlerim çok fazla yoğun bu aralar ama giderek azalacak ve giderek sadece Brawl Pass değil, Brawl Stars değil, diğer oyunlarla ilgili de video çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü biz oyun oynamayı seviyoruz. Hakan'la birlikte hatta Supraland oynadık. Supraland'in ikinci sezonunu da bitirdik. Hatta bir günde bitirdik çok hızlı bir şekilde. Hemen konuya geçeyim. Bu sezonun da son günündeyiz. 7. sezonun kutularım var birikmiş 149 tane. Aynı zamanda dükkanda da şurada 3 tane mega kutumuz var. Aynı zamanda puanlarımızdan dolayı 21.500'den itibaren olan 3 tane kutu, 2 büyük kutu, bir tane mega kutu olmak üzere bu kutuları da açacağım. Bu sezonki çekilişimizde yine bir kişiye Brawl Pass hediye edeceğiz. Onun dışında bir de Hakan'ın kontenjanından bir arkadaşı veya bir akrabasına hediye edeceğiz. Sanırım Yusuf'a hediye edeceğiz bu Brawl Pass'i, bu sezonki Brawl Pass'i. Dediğim gibi video kapandıktan sonra ben bir sonraki çekiliş için kutuları açacağım. Konumuz şu: hangi savaşçılarım 10. seviyeye atlayacak? Burada görünüyor zaten. Ben yine de videonun altına yazacağım. Hangisi veya hangilerinin olacağını yorumlara yazın. Tutturanlar ki büyük ihtimal çoğunuz tutturacaksınız. Canlı yayında çekilişe katılacaklar. Aynı zamanda bu benim bu sezon kendi hesabımla oynadığım son oyun olacak. Çünkü Hakan savaşçıların hepsini seviyor ve bu savaşçılarla oynamaktan zevk alıyor. Ben de Hakan'ın hesabını alacağım. 13.000-13.500 civarında bir puanı var onun da. Yeni maceralar. Artık ben o hesaptan devam edeceğim. Çekilişin şartını tekrar söylüyorum. Az sonra açacağım bu kutulardan hangi savaşçılarım seviye 10 olacak? Bunu tahmin etmenizi istiyorum sizden. Shelly, Bull, ondan sonra aslında bir yığın savaşçım var burada 9 seviye olan. 8-bit var, Stu var, El Primo var, Barley var, Poco var, Rico, Penny. Hadi saymaya başladık, bari bitirelim burada. Mr. P var. SQ var artık nasıl söyleniyorsa, Crow var. Diğerleri hepsi 10. seviyede. Olsun, fark etmez, ben yine de videonun altına yazacağım hangi savaşçılarım seviye 9 diye. Tek yapmanız gereken hangi savaşçımın seviye 10 olacağını tahmin etmek ya da hangi savaşçılarımın, artık büyük ihtimalle yorum yapan herkes kazanacak çekiliş hakkını. Bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra çekilişimizi yapacağız. Herkes bildirimlerini açık tutsun. Takipte kalın. Hoşça kalın.